Ne istiyorsun? Ne? Ne? Tamam tamam. Bakar bakar. <laughs> Poz verir o kerata yani.
Tosun.
Meraklı o. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Ne? Ne var oğlum, ne var oğlum, ne var? Şımarıklık yok. Şımarıklık yok.
Dur lan.
Dur oğlum, dur. Üçüncü olan Efe. En büyükler, boyları o. Evet. Eriğimiz, tavuk, ördek, hindi, tavus kuşu.
Size yok mu? Size yok mu? Size. Hepsi daldı.
Ha?
Hepsi daldı. Bak yere düşenler nasıl alıyorlar.
Herkes lokma derdi. Bak bak harekete bak.
Ayrım yapmayacaksın.
Öyle.
Bir kere mi?
O da istiyor.
Tamam tamam, seni de sevdik. Seni de sevdik, tamam git.
Bak, bak ayağa bak. Nereye kadar gidiyor?
Git artık, git hadi. Gel gel. Gel gel.
Ee, yirmi beş dönüm, yirmi beş bin metrekare. iki yüz elli tane hayvanımız var. Bunlardan yüz seksen altı tanesini sağıyoruz. Günlük e, sürünün ortalama süt verimi dört kiloya yakın. Seferihisar'da bir firmaya veriyoruz e, mevcut sütlerimizi. Başka da ne diyelim? İştahlanıyor ya.
Soğuk geldi de.
Ha, soğuk.
Onlar ılık süte alıştık ya, değil mi? Soğuk geldi.
Bak kulağını ısırıyor, gördün mü?
Beğenmedi.
Bak onu kaçırmak için kulağını ısırdı. Az ver, az ver. Az ver, yesinler çocuğu.
Allah bir tane sıyırı bulamadım.
Ne oldu?
Senin baban ölmedi.
Hayır, İş Bankası'ndan emekli olduktan sonra bu işi yapmaya karar verdik. E, mevcut kendimize ait olan arazi üzerinde Fransa'dan ithal ettiğimiz iki yüz elli tane saf kan Zaanen keçisiyle bu işe başladık. E, oğlak satışlarımızı damızlık olarak Türkiye'nin belli illerine talep eden kişilere gönderiyoruz. Burası bizim ikinci baharımız hanımla beraber. Bu işten de yaptığımızda çok memnunum. Herkese de öneriyorum yapılması, yapmaları için. Süt, sütümüzü e, günlük altı yüz altı yüz elli litre arasında süt çıkıyor. Bunu da sütünü bir nokta dokuz artı K D V'ye satıyoruz. E, damızlık oğlaklarımızı da erkeklere ayrı bir fiyat, dişilere de ayrı bir fiyattan talebe göre istenilen yerlere gönderiyoruz. E, dişiler bir nokta üç, erkekler de e, yedi yüz lira dokuz yüz lira arasında veriyoruz. Son e, İş Bankası'nda görev yerim Manisa Bölge Müdürlüğü'ydü. E, İl olarak Uşak, Manisa, Balıkesir ve Çanakkale bana bağlıydı. Görev nedeniyle Çanakkale'de dolaşırken bu hayvancılığa ilgimiz çekti. Orada özellikle de e, Zaanen keçisi üzerine biraz araştırma yaptım. Türkiye'de otuz iki tane keçi çiftliği gezdim bu işi yapmadan önce. Fizibilitesini yaptık bankacı olmamız nedeniyle. Karlı bir iş olduğunu e, farkına vardık ve bu işi başlattık. iki bin on üçün on dokuz pardon, Ekim iki bin on üç tarihinde bir fiil başladık. Ee, önümüzdeki dönemde kapasite arttırımı için çalışmalarımız var. Ruhsatımızı alırsak yurt dışından altı yüz tane de keçi ithal edip bu işi büyütmek istiyoruz. Yaparken en büyük desteğim eşim. Burası bizim ikinci baharımız. Ee, beraber e, İzmir'de de evimiz var. Gece gündüz burada beraberiz. En büyük desteğimiz, yardımcımız da hanım.
Çiftlikte baş.
Allah aşkına hayret bir şey ya. Tamam, kapat orayı. Bak. Doğru yerine. Bak şimdi size bakacak şimdi bak.